Değerli hastalarımız, en çok merak edilen konulardan bir tanesi de böbrek taşının nasıl oluştuğu ile ilgili. Ekranda da gördüğünüz gibi idrar içerisindeki bazı maddelerin satürasyon ya da konsantrasyon dediğimiz miktarlarının artmasına bağlı olarak öncelikle kristalleşme, daha sonra da taş oluşumu meydana geliyor. Peki taş oluşurken nasıl faktörler var? Yani örneğin asidik bir diyetle besleniyoruz. O zaman asit ürünlerin atık ürünlerinden taş oluşuyor. Alkali bir diyete kaydığımız zaman da benzer bir mekanizmayla taş oluşuyor. Eğer idrar içerisindeki herhangi bir maddenin konsantrasyonu 4 kat artarsa bu artış sonucunda önce kristalleşme, eğer bu konsantrasyon 11 kat artarsa taşın nüvesi dediğimiz çekirdeği oluşmaya başlıyor. Sadece bu konsantrasyon oranlarının artması yeterli değil, vücudun doğal bağışıklık mekanizmaları var. Ne demek bu? Taş oluşumunu engelleyen bazı proteinlerin idrarda eksik olması ile beraber bu konsantrasyon artışı bir araya gelince taş biraz daha sık görülüyor. Dolayısıyla yediğimiz her şey aslında bir farklı taş türüne sebep olabilir. En önemli mesajımız şu: dengeli beslenelim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.